Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün bir Haziran iki bin yirmi bir Salı. Koç Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde ikili ilişkiler, görüşmeler ve temaslar açısından verimli ve hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Evlilik, ortaklık konuları gündeminizde olurken ilişkinizde dengeli, uyumlu bir birlikteliğin peşinde olabilirsiniz. Boğa Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde günlük işleriniz, detay ve hesap gerektiren konular bugün zamanınızı alabilir. Çalışkan, üretken yönlerinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Kuruntu ve evhamları ve bugün bu dönemde aşırı mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakmalısınız. İkizler Burcu Yorumu. Aşk konusunda heyecan ve tutkularınızı gösterebileceğiniz bir gündesiniz. Yüreğinizin sesine daha çok yönelebilirsiniz. Sevdiklerinize ve sevdiğiniz konulara daha çok zaman ayırabilirsiniz. Yengeç Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde ev ve aileye ilişkin konular gündeminize gelirken ilişkilerde karşılıklı denge ve uyumu daha çok gözetebilirsiniz. Geçmişe ilişkin konuları irdelemek isterken hatıralar, yaşantılar daha çok gündeminize gelebilir. Aslan Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde iletişim açısından hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilir, konuşmalarınızın ahengi ve çekiciliği ile karşınızdakileri etkileyebilirsiniz. Kısa yolculuklar, ziyaretler yapabilirsiniz. Başak Burcu Yorumu. Maddi konularda hareketli bir gün geçirirken sahip olduklarınızı daha iyi değerlendirmek isteyebilirsiniz. Cömert yanlarınızı ortaya çıkarabilirsiniz. Keyif için harcamalar söz konusu olabilir. Terazi Burcu Yorumu. Ay burcunuzda ilerlerken bugün dikkatleri üzerinize çekmek hiç de zor olmayabilir. Sizi siz yapan özellikleriniz, zarafet ve kibarlığınızla dikkatleri üzerinizde toplayabilirsiniz. Akrep Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde müdahaleniz dışı gelişmeler gündeme gelirken dalgınlık, ihmal ve unutkanlığa daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Kendinizi geri çekebilir, pasif, izleyici bir tutum sergileyebilirsiniz. Yay Burcu Yorumu. Ayın ilk gününde sosyal yönden oldukça canlı ve hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir arada olmaktan, ortak aktiviteler yapmaktan, düşünce ve fikirlerinizi paylaşmaktan keyif alabilirsiniz. Oğlak Burcu Yorumu. Duygularınızı dışı, dışa vurmaktan çekinmeyeceğiniz bir gündesiniz. Adımlarınız, girişimleriniz başkaları tarafından görülebilir, fark edilebilirsiniz. Başarılarınızla takdir görebileceğiniz bir gündesiniz.
Kova burcu yorumu. Bugün bulunduğunuz ortamın dışına çıkmak, uzaklaşmak size her zamankinden daha cazip görünebilir. Zira keşif, macera ve merak duygunuz oldukça yüksek olabilir. Ayrıca güzel ve keyifli insanlarla tanışabilir, pozitif ilişkiler kurabilirsiniz. Balık burcu yorumu. Ayın ilk gününde Ay Terazi burcunda ilerlerken ortak maddi konular, yatırım ve alım-satım işleriyle ilgilenebilirsiniz. Görüşmeler genel anlamda olumlu bir hava içinde geçebilir. Ancak duygusal strese neden olabilecek durumlardan, ortamlardan kaçınmaya çalışmalısınız.
Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Sizler de burcunuz ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük burç yorumlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.